Bu çocuk dizlerine zımpara kağıdı sürüyor. Sonra yaraların üzerine alkol döküyor. Çok yanıyor. Sınıf arkadaşları ona "Ne yapıyorsun?" diye soruyor. Çocuk "Boston Maratonunu kazanmak istiyorum" diyor. Herkes ona gülüyor. Hatta müdür bile durmasını söylüyor ama o pes etmiyor. Kendini bir iple arkadaşının bisikletine bağlıyor ve koşmaya başlıyor. Gücü tükeniyor ama bisiklet durmuyor. Yere düşüyor ve yolda sürükleniyor. Arkadaşı da durmasını söylüyor ama çocuk devam ediyor. Sıkı antrenman yapıyor. Spor salonunda çalışıyor. Ağırlıklarla tepeye tırmanıyor. Düz yolda geri geri koşuyor. Hatta kışın buz gibi suya atlıyor. Bütün bunları yapıyor çünkü annesi yıllardır komada. O olağanüstü bir şey yaparsa annesinin uyanacağını umuyor. 3 ay antrenmandan sonra 10 kilometrelik bir yarışa katılıyor. Soğuk havaya rağmen sadece atletle koşuyor. Başlangıçta herkesten hızlı koşuyor. Profesyonel bir koç onu fark ediyor. Ama yarış ilerledikçe enerjisi azalıyor. Sonunda kaybediyor. Üzgün bir şekilde hastaneye gidiyor ama bir hemşire ona pes etmemesini söylüyor. Çocuk yeniden başlıyor, bu kez tam kararlılıkla. Koç onun azmini görünce bilimsel yöntemlerle antrenörlük yapmayı kabul ediyor. Bir gün çocuk yağmurda koşmaya hazırlanıyor. İlk turu 15 dakikada bitiriyor. Hızı sürekli düşüyor. Koç onun bırakacağını sanıyor ama çocuk durmuyor. Son turu sadece 5 dakikada tamamlıyor. Koç şok oluyor. Çocuğun yaptığı her şey sadece annesi için. Bir gün annesinin yanında oturuyor ve kalpten dua ediyor. Sonra trene binip Boston'a gidiyor. Maraton başlıyor ve en baştan öne geçiyor. Koçu stadyumda ona tezahürat yapıyor. Yarış ortasında ikinci sıraya düşüyor. Ama biri her onu geçmeye çalıştığında daha hızlı koşuyor. Artık sadece 200 metre kalıyor. Sadece iki koşucu kalıyor. Bütün okul çocukları onun adını haykırıyor. Herkes bir mucize bekliyor. Sonunda çocuk bitiş çizgisini geçiyor. Hastaneye gidip madalyayı annesinin eline koyuyor. Ve tam o anda gerçek bir mucize oluyor.